Ronaldo boş pozisyona gidiyor. Yine kaleciyle karşı karşıya Ronaldo vurdu, direkten döndü. Ronaldo çapraz pozisyonda vurdu. Yine direkten döndü. Sakin olun, ben varım diyor. Takip ediyor pozisyonu. Messi dar açıdan vurdu. Bir direk daha. Neymar tekrardan Ronaldo. Direkten ikinci direk. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. DLS 21'de bugün abonelerimizle yani sizlerle maç yapıyoruz arkadaşlar. Siz de bizimle, benimle yani maç yapmak istiyorsanız açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki var. Oraya gelip benimle maç yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun bilgisini vermek istedim. Bakalım sizlerle nasıl maçlar yapmışız. Hızlı bir şekilde geçelim. Başlıyoruz. Evet, ilk arkadaşımız geldi karşımıza, şu an Barcelona ismiyle yer alıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizim formalarımız ve logolarımız falan gitti bu arada. Onları tekrardan yaparız. Oyunu bir sildim, güncelledim. Kendisine başarılar diliyoruz. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Karşılaşmaya başladık. Şimdi top Alaba'da. Alaba sağ kanada doğru oynayacaktık. Çarptırdık rakibimize. Taç. Taç bizim. Azerbaycanlı bir arkadaşımız bu arada. Keyifli, böyle hırslı, heyecanlı karşılaşma olmasını diliyorum tabii ki ama bu bir dostluk maçı arkadaşlar. Heyecanlı olmasını istediğim için maçı anlatacağım yine her zaman olduğu gibi. Bundan hırs yaptığımı falan çıkartmayın. Kesinlikle öyle bir şey yok. Şimdi top Pogba'da. Pogba. Ondan Ronaldo'ya geçecekti. Sergio Ramos karşıladı. Mbappe. Mbappe güzel bir çalım attı orada ama top Alaba'da kaldı. Courtois. Courtois uzun oynadı. Kime doğru? Boş pozisyondaki Ronaldo. Ondan Messi'ye. Messi'den sol kanada mükemmel bir pas. Neymar. Çok güzel bir pas geldi bu arada Neymar'dan. Ronaldo zor pozisyonda vurdu. Kaleci çıkardı korner. Dakika 16. İlk tehlikeli atak. İlk tehlikeli şut bizden geldi. Messi ile korneri kullanıyoruz şu an. Kullandı korneri Pogba'ya doğru. Pogba yükseldi. Vurdurmadılar. Şimdi Van Dijk. Ondan Chiellini. Chiellini mükemmel bir şut. Kaleci 90'dan çıkardı kornere. Güzel. Heyecanlı ve seri hızlı başladı maç. Messi tekrardan kullandı korneri. Ronaldo yine Van Dijk. Yine Van Dijk vurdurmadı. Ronaldo'ya geldi offside abi. Ne, offside yok mu? Ulan offside diye var ya, rastgele vurdum. Ama yok, sıkıntı yok yani. <laughs> Sıkıntı yok arkadaşlar. Kaleci kullandı kornerini. Koulibaly indirdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'den Ronaldo'ya. Tam dönecektik, Ronaldo ile kaptırıyoruz. Şimdi Mbappe orada 3 kişinin arasından çıkamadı. Chiellini mükemmelsin be Chiellini. Ronaldo. Ronaldo arkasından geliyor. 4 kişi boş pozisyonda ilerliyor. Artistik hareketler Ronaldo'dan, kaleciyle karşı karşıya. Kaleci kurtardı. Alba uzaklaştırıyor. Alba. Şimdi Koulibaly vurdu kafayı. Neymar ondan Ronaldo'ya. Modric bozdu pozisyonunu, kayarak müdahale. Serbest vuruş. Kayarak müdahale yaptık. Bunlar taktiksel fauller arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer ben bu faulü yapmamış olsaydım, Chiellini ile bir saniye geriye dönelim. Lan ben kaleciye attım, gitti Alaba'ya kadar gönderdi topu ya. Ronaldo. Mükemmel bir pas Messi'ye bu arada Ronaldo'dan. Messi. Messi sıyrıldı Van Dijk'tan, gidiyor bomboş. İki kişi gidiyoruz. Kaleciyle karşı karşıya kaldı Messi, bir vurdu. Dışarıya. Messi bu boş pozisyonda bedavaya harcıyor arkadaşlar. Kendi abonelerimiz, kendi arkadaşlarımızla oynadığımız bu karşılaşmada dakika 40'lara kadar geldik. Henüz gol yok ama Gol olsa bu kadar heyecanlı bir maç olmazdı diye düşünüyorum. Mbappe bu arada bir ara pas düşüncesi. Kaleci kurtağa çıktı, aldı topu. Uzun oynayalım abi. Uzun oynayalım. Ne diyordum ben, bir şey diyordum, unuttum valla.
Well intercepted.
Şimdi Ronaldo çıkamadı abi oradan.
Showed a bit too much to the opposition there.
Modric'ten sıyrılamadı Ronaldo.
Time added on now.
Şimdi Sterling diyecektim. Van Dijk bozdu pozisyonunu. Son saniyeler. Ronaldo diyecektim ilk yarı. Son düdük geldi arkadaşlar. Bakalım ikinci yarı nasıl geçecek. İkinci yarıya başlıyoruz. Şimdi top Dybala. Sol kanada doğru Alba ile oynadı. Ondan Griezmann'a.
Good stuff.
Griezmann ikinci yarıya yeni girdi arkadaşlar. İkinci yarıda Mbappe'nin yerine. Şimdi Ronaldo'da kaldı top. Ronaldo boş pozisyona gidiyor. Yine kaleciyle karşı karşıya Ronaldo vurdu. Direkten döndü. Messi takip ediyor pozisyonu. Messi dar açıdan vurdu. Bir direk daha Modric. Modric uzaklaştırdı. İki tane inanılmaz pozisyonu direğe çarptırarak harcadık arkadaşlar.
It's Messi with the ball.
Şimdi sıyrılma çabasındayız.
Ronaldo.
Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo mükemmel sıyrıldı. Ronaldo vurdu. Kaleci korner. Adamın kalecisi devleşti.
From the goalkeeper
Kalecisi devleşti arkadaşlar kalede ama severim. Böyle maçları severim arkadaşlar. Zorlu maçları her zaman sevmişimdir. Ronaldo vurdu. Yine kaleci.
by the defence.
Modric uzaklaştırıyor. Kaleci kurtarıyor. Modric uzaklaştırıyor. Sterling, Ronaldo gelişine bir şut. 1-0.
Goal.
Ronaldo sakin olun diyor. Ben buradayım diyor.
Oh, we need to see that.
Gördüğünüz gibi şutunu attı. Gelişini hiç bekletmeden 1-0 öne geçirdi.
The crowd are well behind their team now they've got their goal.
Karşılıklı tebrikler, başarılar diliyoruz birbirimize.
We're back
Top Messi'de kaldı arkadaşlar. Şimdi Ronaldo. Sterling var orada.
swap possession again.
Sterling mücadeleyi kazandı. Neymar. Neymar'dan Koulibaly'e. Şimdi Kevin De Bruyne uzun oynadı. Ronaldo çapraz pozisyonda vurdu.
But he's on.
Yine direkten döndü, penaltı. Üçüncü direk. Van Dijk kırmızı kart görüyor.
He's off.
Penaltı yaptı rakibimiz, arkadaşımız, abonemiz, takipçimiz.
Surely he'll put this one away.
Şimdi Sterling'de hafiften şöyle sağa doğru vuracağım. Ya sağa doğru ne zaman vursam adamlar da kurtarıyor ama bakalım, vurduk.
Great reflex.
Korner yine kurtardı. Doğru tahmin kardeşim.
Let's have a look at that one again. And the coach is changing things round.
Tebrikler. Penaltıyı kurtardın.
Can they make something of this?
Tebrik ediyorum seni. Şimdi Griezmann ama Griezmann'la kullanamayız arkadaşlar. Tam böyle telefondan oynadığım için parmağımın altına geliyor ya. Adamın böyle o barını göremiyorum. Sterling'le kullanalım bakalım. Şimdi topun başında Sterling'le kullanacağız korneri. Sterling şöyle boşta bir arkadaşına doğru baktı. Sterling geldi topa. Kevin De Bruyne'nin olduğu noktaya doğru indirdi. Ronaldo gelişine vurur mu? Kaleci Alisson. Bu riskli pozisyonu çıkıyor ve alıyor arkadaşlar. Koulibaly. Koulibaly'den Kevin De Bruyne. Ronaldo. Ronaldo'dan Neymar'a mükemmel pas. Neymar. Neymar sokuluyor. Ronaldo boş ağlara topu gönderiyor. Dakika 75. Durum 2-0 oldu.
The replay will give us a closer look.
Durum 2-0 oldu. Güzel, heyecanlı bir karşılaşma oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ve hızlı, seri bir maç oluyor. Her dakikası böyle pozisyonlarla, Geçiyor Ronaldo'dan bu arada Neymar'a mükemmel bir düşünce. Neymar solda bomboş ilerliyor. Ortada Ronaldo var. Ronaldo'yu düşüneceğiz. Griezmann'a geçmedi ve Sergio Ramos.
Oh, quality defending there.
Sergio Ramos yükseldi, aldı topu. Chiellini. Chiellini varsa arkadaşlar hata yok diyecektim. Orada kimdi o abi?
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Başkası kaptırdı. Sterling'miş, evet Sterling. İkili mücadeleyi yine kazandı Sterling. Pogba. Pogba'dan Ronaldo'ya bir pas. Ronaldo'dan mükemmel bir pas Neymar'a. Pası gördünüz mü arkadaşlar? Neymar tekrardan Ronaldo.
Just the keeper to beat, shoots off the post.
Direkten ikinci direk.
The defender regains possession.
Alba var orada kayarak müdahale ama bunu da uzaklaştırdılar.
And now they'll get a try break.
Sterling, Ronaldo yine gelişine hat-trick.
Surely now, what an unbelievable goal. It's his hat-trick and he claims the Well, let's take another look at that.
90+4. Cristiano Ronaldo ben varım burada diyor. Sakin olun ben varım diyor. Durumu 3-0'a getiriyor arkadaşlar.
Let's see what difference the change makes.
Hepsinde Ronaldo attı.
Time for a fresh pair of legs here then.
Gelişine güzel bir gol attık.
And we're back underway here.
Son saniyeler artık. Maçın kazananı büyük bir ihtimal biz olacağız.
He steps up to steal the ball.
Pogba ondan Neymar'a. Mbappe düşüncesi ama kaleci Alisson çıktı aldı.
Keeper eases the pressure.
Son saniyeler. Bu düdük gelebilir şu an. Chiellini'ye doğru geldi. Chiellini, Alaba vurdu ve son düdük geldi arkadaşlar.
And the referee
Bu kardeşimize teşekkür ediyoruz.
a lot the managers learned about this match.
Bizimle bu karşılaşmayı oynadığı için. Hemen geçiyoruz ikinci arkadaş maçına arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Abonelerle yaptığımız karşılaşmalara devam ediyoruz. İkinci arkadaşımızla yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe isimli takımının ismi Fenerbahçe olan bir abonemizle devrim atmacayla bu karşılaşmayı gerçekleştireceğiz.
This then, how the home team will line out. And this is the selection of the away side.
Kendisine başarılar diledik. Messi ile maça başlıyoruz arkadaşlar.
Focus on goals then today.
Ronaldo. Ondan Koulibaly'e.
Nicely played.
Alaba.
Good distribution.
Alaba'dan Neymar'a. Neymar'dan tekrar Ronaldo. Kevin De Bruyne. Paslaşıyoruz. Paslaşarak sokulmaya çalışıyoruz. Neymar düşüncesi.
Played back to the goalkeeper.
Kaleci Alisson'da kaldı. Alisson hata yaptı. Ulan nereye vurduk be? Ulan nereye vurduk be? Boş kaleye topu atamadık arkadaşlar.
Ooh, oh, this could be costly.
Out. Olacağı bu abi. Boş kaleye atamazsan olacağı bu yani. Kaleci Alisson neyse kullansın bakalım kale vuruşunu.
Upfield by the keeper.
Güzel heyecanlı bir maç olsun dilekleriyle maça başladık arkadaşlar.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Şimdi Ronaldo. Kevin De Bruyne geriye döndü kaleci Alisson'a.
Back to the keeper.
Ufaktan ses açalım, size yansımayacak arkadaşlar bu ses açmam.
Headed on. They play it back.
Pogba, Messi.
Well.
Messi'den sağ kanada Ronaldo ilerliyordu ama Alaba bozdu pozisyonunu.
The team swap possession again. We showed a bit too much to the opposition there.
Tekrardan nereye abi? Yine Alaba'ya. Courtois. İlk arkadaşımız güzel oynadı ama biz çok baskılı oynadık herhalde arkadaşlar.
Good ball.
Kaleci Courtois'ya kadar geldi. İlk maçımızda bayağı baskılı oynadık. Bu maçta o baskıyı birazcık alacağım.
And it's Ronaldo.
Böyle heyecanlı olsun diye o şekilde oynadım normalde ama bir de kadroya göre oynuyorum arkadaşlar.
That's a
Şimdi full siyah olan kadrolara ona göre oynuyorum. Biraz düşük kadrolara ona göre oynuyorum.
It's Messi with the ball.
Onun nedeni de biraz o, öyle söyleyeyim.
Good, clean challenge.
Şimdi Ronaldo, ondan Neymar'a geçmedi.
Well cut out.
Muhammed Salah girdi araya. Sağ kanattan geliyorlar.
Finds his teammate.
Ronaldo. Ronaldo nereye?
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Bize verdi topu. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ronaldo uzun oynadı. Neymar düşüncesi orada. Defans girdi araya. Kaleci Alisson'a kadar geldi. Bekletmeden uzun oynadı. Kevin De Bruyne var orada. Kevin De Bruyne'den bir şık pas denemesi ama isabetsiz oldu. Taç bizim.
And that's a throw-in.
Taç atışını kullanalım hızlı bir şekilde. Alaba ile kullanıyoruz arkadaşlar.
Pogba'ya doğru kullandık. Şimdi Pogba'dan Kevin De Bruyne.
Now De Bruyne.
Kevin De Bruyne. Attı çalımını Kevin De Bruyne sıyrıldı rakibinden.
You've got to admire skill like that.
İkinci rakibinden sıyrılamadı Sergio Ramos. Sergio Ramos birazcık sert geldi. Hazard. Hazard'ın yeri herhalde yanlış, bilmiyorum. Orada ne iş var Hazard'ın anlamadım.
Good work by the defence, just offside.
Offside. Hazard biraz daha sola yakın oynaması lazım. Birazcık sağda gördüm Hazard'ı. Bakmadım kadrosuna az önce başlarken. Neyse, Koulibaly ile kullandık.
He's had the ball forward.
Offside'ı Messi'de top. Chiellini var be. Chiellini. Ronaldo'ya kazandırdı. Ronaldo birinci rakibinden sıyrıldı.
Oh, that was nice.
İkincisinden sıyrılacaktı ama Neymar'a geldi şimdi top.
Repeating onslaught.
Neymar kaleciyle karşı karşıya. 1-0.
Oh, what a stunning goal here.
1-0 öndeyiz. Tebrik etti bizi, alkışladı.
To find the back of the net with ease.
Biz de teşekkür ediyoruz. Kendisine başarılar diliyoruz.
We're only going to have 1 minute of stoppage time.
Bu karşılaşmada artı 1 dedi hakem ilk yarıda 1 dakikalık uzatmalık süreye şu an girdik arkadaşlar.
Celebrations are over as the ref starts things up again.
Top Messi'de diyecektim.
It's now half-time.
Ulan ne çabuk bitti bir dakika ya.
Chance for the managers to do their work.
İkinci yarıda görüşürüz bakalım. Hızlı bir şekilde ikinci yarıya başladık arkadaşlar.
There half-time assembly.
Top Hazard'da. Mbappe.
For in the second half.
Neymar. Neymar. Neymar ortaya doğru döndü.
Now towards the centre.
Hazard. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne kaptı Hazard'dan topu. Kim var abi? Sergio Ramos. Geçmedi. Sterling, Muhammed Salah. Orada bir karambol yaşandı. Sol kanada doğru gitti top. Bir ara pas düşüncesi. Messi. Messi.
Play.
Messi. Chiellini var orada. Bozduk pozisyonunu.
Ball played back.
Kaleci Courtois. Sterling indirdi kafayla. Mbappe. Mbappe. Muhammed Salah.
Good ball.
Sterling. Muhammed Salah'tan da kaptı topu.
Oh, confident defending.
Kaleci Courtois.
Well.
Kaleci Courtois. Ronaldo.
Volleyed on.
Neymar. Neymar'a doğru güzel bir pas. Neymar boş pozisyonda ilerliyor. Messi'yi gördü. Messi gelişine vurabilecek mi? Korner. Bu arada
Let's see how this sub changes things.
Fransa'da arkadaşlar Lille bu sene şampiyon olabilir. Son maçı Pogba vurdu kafayla. Direğin dibinden dışarıya bu arada kornerden. Lille şampiyon olabilir arkadaşlar.
A chance to have a better look here.
Bu karşılaşma oynanırken akşama Lille maçı var.
No players gone into the book yet.
Bakalım şampiyon olurlarsa Burak, Zeki Çelik, ondan sonra Yusuf Yazıcı, kimdi o?
Played on.
Mustafa. Büyük bir teşekkür etmek lazım.
Keep it Oh, it's a clear chance.
Bu arada sıyrıldı. Kaleciyle karşı karşıya kalacağız. Ronaldo boş pozisyonda durumu 2-0'a getirdik.
Stayed on. Oh, fine finish there.
Dakika 70'ler. Türk takımlarında bile bu kadar Türk oyuncu yok arkadaşlar.
People start the celebration. Great goal there.
Lille takımında bildiğim kadarıyla 4 tane Türk oyuncu var diye biliyorum.
Tactical change here then. Three changes from the manager. Can they get the press out there?
Bu Türk oyuncuların da büyük bir katkısı olacak eğer şampiyon olursa.
Now Ramos.
Belki siz bu karşılaşmayı büyük bir ihtimal zaten izlediğinizde maç sonuçlanmış olur. Ama ben Lille'in kazanacağını ve şampiyon olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Deplasmanda karşılaşmayı kazanır diye düşünüyorum. Böyle 2-0, 3-0 skorlarla belki bir tane yerse 2-1, 3-1 gibi skorlarla falan kazanabilir.
He could be punished for that mistake.
Kazanmak zorundalar. Bu fırsatı bir daha eline geçiremezler arkadaşlar. Yenerse şampiyon, yenemezse berabere bile kalsa Paris Saint-Germain şampiyon olacak. Kendilerine buradan başarılar diliyoruz.
Confident pass.
Şimdi Ronaldo kaptı topu.
Great chance here.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Oh, he shoots. What a finish.
3-0 dakika 80.
Dakika 80'de durumu 3-0'a getirdik.
That's his second goal.
Kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Take another look at that.
Gerçekten iyi oynuyor ama bu karşılaşmada şansı yoktu, öyle söyleyeyim.
Let's see what difference the change made. He'll be pleased with putting his team 3-0 up today.
Şimdi bir daha yapsak belki bir dahaki maçta beni yenebilir arkadaşlar.
Outstanding performance.
Yani ben yenilmez değilim, öyle bir şey yok tabii ki de. Sadece birazcık şansınızın yaver gitmesi gerekiyor bu tarz durumlarda.
Safety first, back to the goalkeeper.
Kötü oynuyorsunuz anlamına gelmiyor. Gerçekten iyi oynayan bir arkadaşımız ama dediğim gibi şanssız arkadaşlar.
This is Hazard. Good distribution.
Şanssız. Bir de bazı arkadaşlarımız heyecan yapıyor. Ronaldo şimdi topu aldı. Griezmann kaptık Ronaldo'dan. Kaleci Courtois. Heyecan yapmaya da gerek yok arkadaşlar. Bu video çekeceğim, videoda olacaksınız dediğim zaman bazı arkadaşlarımız heyecan yapıyor.
And we're into stoppage time now. Perfectly executed.
Onu da söyleyeyim. Bu tarz şeylere gerek yok arkadaşlar. Ronaldo topuk pası Griezmann'a doğru ama nereye abi?
And this really takes the pressure off the defence.
Nereye abi? 3-0 öndeyiz. Son dakikalar artık.
Here's Ronaldo.
Paslaşıyoruz. Bir çalım atma çabası. İkinci yarı son düdük geldi. Bu kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Bizimle bu maçı paylaştığı için. Geçiyoruz hemen diğer arkadaşımıza bakalım. Yine böyle heyecanlı bir maç olmasını dileyeceğiz. Neler yaşayacağız arkadaşlar? Geçelim abi. Yeni bir arkadaşımızla daha karşılaşmaya başlıyoruz. Navbahor FCB Navbahor isimli bir arkadaşımız.
The fans take their seats. The round is moments away.
UZB diye de bir uzantısı var. Ne demek olduğunu bilmiyorum.
To the game. Well, we've just got the team sheets in.
Tabi yorumlarda kendisini izlerse Yahya diye bir arkadaşımız.
Let's see how they line up. They've got adventurous and chosen a 4-1-2-3 formation.
Evet, şimdi hatırladım. Bakalım bu Yahya arkadaşımız karşısında neler yapacağız arkadaşlar.
Sacrifices numbers in midfield for a reinforced defence and attack.
Karşılaşmaya başladık Messi'nin vuruşuyla. Şimdi top Alaba'da. Ondan Neymar'a. Neymar tökezledi.
Did well to win the ball back.
Pogba'da kaldı top. Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne attı çalımını, sıyrıldı rakibinden.
Great footwork there.
Kevin De Bruyne sol kanat sağ kanada doğru Messi.
The assistant's kept his flag down.
Çok güzel bir pas oldu. Messi.
He's onside.
Messi'den çok şık pas.
Messi shoots.
Ronaldo kaleciyle karşı karşıya 1-0.
Goal No messing about there.
Messi'nin attığı pası gördünüz mü arkadaşlar?
Clean finish.
Geriye sardırıp izleyin. Ben pozisyonu geçeceğim.
And here's the build-up to that great goal.
Geriye sardırıp izleyin arkadaşlar.
They're kicking off after that goal.
Messi'den çok şık bir pas geldi.
Will they change their approach to this match, though?
Onu söyleyeyim sizlere.
Alba.
Güzel bir gol oldu. Şimdi tehlikeli bir pas. Ronaldo uzaklardan bir şut.
Pass. It could be a chance here.
1-1.
He's put the back into it.
Güzel. Hızlı başladı.
Well, the doctor will beat.
Cristiano Ronaldo ile rakibimiz, abonemiz, takipçimiz durumu 1-1'e getiriyor dakika 11'de arkadaşlar.
He gave the goalkeeper little chance. Poor finish.
Gerçekten ikimizin attığı gol de güzel.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Arkadaşımızın attığı gol uzaktan güzel bir goldü.
This is good stuff.
Bizim de attığımız gol değil de verilen pas güzeldi. Bu arada Sterling offside be.
Now, that was close. Not much in it there at all.
Sterling'e attık topu ama offside oldu. Şimdi Van Dijk kullanacak offside'ı. Van Dijk geldi. Sağ kanada doğru tercih etti. Sağ kanattan bindirecekler şimdi Harry Kane'le.
Here's Kane.
Ortaya döndü.
Played in field.
Ortaya döndü. Pas hatası yaptılar.
Oh, quality defending there. Here's Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo sol kanada vermekte çok gecikti abi. Neymar.
Good ball.
Neymar kazandırdı Ronaldo'ya. Riskli paslaşmalar. Son saniyelerde pasları veriyoruz.
It's Messi with the ball.
Messi sıyrılma çabası kazandırdı.
Lovely bit of skill there.
Ronaldo. Geçme, tekrardan bir karambol yaşanıyor orada.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Van Dijk, Ronaldo uzaklaştırdılar. Tekrardan Neymar'da kaldı. Neymar sıyrıldı.
Oh, it's a clear chance.
İçeriye doğru sokuluyor. Arkasından geliyor 5 kişi.
Neymar. Oh, nice finish there.
2-1 oldu dakika 25'te.
The manager will be really pleased with finishing like that.
2-1 oldu dakika 25'te. Tebrik etti. Teşekkür ediyoruz kardeşim.
He'll do wonders for his confidence too.
Dakika 25'te durumu 2-1'e getiriyoruz arkadaşlar.
He struck at such an important time here to put his team in front.
Şimdi Casemiro'da top. Muhammed Salah.
Fantastic goal.
Muhammed Salah. Nereye abi?
And the striker's lead.
Tekrardan Muhammed Salah'ta kaldı. Mükemmel bir ara pas düşüncesi.
Great chance here. That's good work by the defence.
Messi offside.
Just offside.
Ulan çok güzel bir ara pas attıydı ama. Yahya çok güzel bir ara pas attıydı ama offside.
Offside'ı kullandık Koulibaly ile.
He's headed the ball forward.
İndirdik abi. Muhammed Salah sağa doğru Messi'yi tercih etti.
It's Messi with the ball.
Ondan tekrardan sağa. Kim abi o? Göremedik kim olduğunu.
Cut it back inside.
Muhammed Salah'ın önünde kaldı ama önceden tuşa bastığı için top avuta kadar gitti arkadaşlar.
And that's a goal kick.
Şimdi Courtois'la uzun oynayalım. Ronaldo'ya doğru diyecektim. Koulibaly'ye kadar geldi anca. Chiellini. Chiellini orada Koulibaly'nin sırtına çarptı. Van Dijk sol kanada doğru bir açtı topu ama riskli paslaşmalar.
Team swap possession again.
İkimiz de afalladık bu dakikalarda.
That's nicely played.
Karşılıklı çok büyük pas hataları yapmaya başladık. Casemiro da kaldı. Birazcık bir nefes aldı rakibimiz de ben de.
Salah.
Şimdi Muhammed Salah tekrardan döndü Casemiro. Sağ kanada doğru. Sağ kanattan bindirecekler Harry Kane'le offside.
The referee calls play back on offside.
Yine offside'e yakalanıyor. Dakika 45'lere kadar geldik.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Artı 2 dedi 4. hakem. Koulibaly. Yine Koulibaly ile offside'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Kime doğru? Ronaldo düşüncesi ama çok uzun bir top oldu.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Kaleci Alisson yükseldi ve aldı topu. Hep de kaleci Alisson ha. Üçüncü maçımız 3 arkadaşımızın kalecisi de Alisson.
Read that one absolutely perfectly. Great first half. Let's hope for more of the same.
Son düdük geldi. 2-1 öndeyiz arkadaşlar. İkinci yarıda bakalım neler yapacağız. İki oyuncu değişikliği birden yaparak başladı ikinci yarıya takipçimiz Muhammed Salah.
Score is 2-1. See more goals.
Sağa doğru Kevin De Bruyne. Chiellini. Ondan Messi'ye. Messi.
It's Messi with the ball.
Ondan Ronaldo'ya. Ronaldo'yu döndürmediler.
Control there.
Ronaldo ayağına topu aldı mı 2-3 kişi birden bastırıyor arkadaşlar. Neymar sol kanattan bindireceğiz bakalım Neymar'la.
The ball.
Erken erken. Çok erken. Biraz daha gidip öyle o şekilde vermemiz gerekiyordu pası ama şimdi hata yaptık arkadaşlar.
Neymar. Now Ramos.
Ronaldo'nun önünde kaldı bu arada. Çarptı. Ronaldo
Ronaldo.
gelişine denedi ama orada hatasını telafi etti. Koulibaly'den kayarak çok güzel bir müdahale. Ronaldo'ya geçmedi. Van Dijk. Bugün Van Dijk defansta çok güzel işler yapıyor arkadaşlar.
Neymar.
Takipçimizin oyuncusu çok güzel işler yaptı.
Now De Bruyne.
Kevin De Bruyne kazandı topu. Alaba.
It's a rare poor pass from this skilled player.
Tekrardan Neymar. Ronaldo. Karşılıklı pas hatalarıyla geçiyor bu karşılaşmanın çoğu. Ronaldo içeriye doğru mükemmel pas. Sterling gelmedi Sterling'e. Kaleci Alisson çıktı aldı. Bugün artistik paslar veriyoruz arkadaşlar. Bu videoya takipçilerimize özel bu tarz paslar.
Guerrero with the ball.
Onu da söyleyeyim. Ronaldo kaldırı topu uzaklardan bir şut denemesi.
It's Ronaldo!
Kaleci Alisson için basit bir top oldu. Bu dakika 70'lere kadar geldik. Hala 2-1 öndeyiz. Bakalım kazanan kim olacak?
Really well played.
Van Dijk.
And Dijk with the tackle.
Ondan Ronaldo'ya.
That's good defense.
Ronaldo sağ kanatta boş Messi. Messi'nin olduğu noktaya doğru attık topu. Bekletmeden Messi offside mı?
Tight. Good call by the referees.
Nasıl offside lan?
It's time for a fresh pair of legs here then.
Göz göre göre attım ben onu. Yani göz göre göre bile. Offside'deki adama mı attık yani? Fark etmeden atmış da olabiliriz arkadaşlar, bilmiyorum.
Striker's ball.
Şimdi Van Dijk.
Dijk with the tackle. It's Messi with the ball.
Messi. Messi'den Ronaldo düşüncesi.
Steps up to steal the ball.
Casemiro'da kaldı. Pogba'ya da geçti.
The striker picks it up.
Tehlikeli geliyorlar diyecektim. Neymar pas hatası yaptı.
Oh, wayward pass. Normally so accurate with his distribution.
Sterling'den kapıyor topu. Ama yine pas hatası yapıyor arkadaşlar.
Here's Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo iki kişiden kaptı.
Oh, dispossessed there.
Geliyor arkasından iki kişi, yanından üç kişi.
Great chance here.
Attı çalımını, sıyrıldı. Kaleciyle karşı karşıya.
Oh, he scored.
3-1 oldu.
He made it look so easy.
Skor 3-1 oldu arkadaşlar.
2 goals today from this Exciting player.
Ronaldo seviniyor. Rakibimiz alkışladı bizi. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Başarılar sana da.
That goal has changed the shape of the game.
Karşılaşmaya tekrardan başladık. Santra vuruşuyla Neymar sol kanattan Modric'le geliyorlar şimdi.
Let's see what happens now.
Modric tekrardan Neymar düşüncesi ama çok pas hatası yaptın kardeşim. Bu tarz pas hatalarını yaparsan bu şekilde yani farkı açarız.
Headed on. It's Messi with the ball.
Yani sadece ben değil herkes farkı açar. Herkesten bu şekilde fark yiyebilirsin. Messi ile durumu 4-1'e getiriyoruz.
Shoots, and it's in.
Dakika 90'larda arkadaşlar.
Simply no messing about there.
Çok pas hatası yaptığın için bunlar oluyor.
Clean finish. Let's take a closer look at this goal now.
Yoksa maç 2-1 skorla başa baş gidiyordu ama fazla pas hatası yapmaya başlayınca ister istemez bu şekilde fark açıldı arkadaşlar.
And we're going to have 3 minutes of stoppage time. And we're into stoppage time now.
Bakın yine burada, bakın yine pas hatası, yine kaptırdı. Şimdi Messi ile gidiyoruz. Kendi atağını kaptırınca top bize dönüyor arkadaşlar.
On.
Neymar sıyrıldı. Neymar'da top. Neymar içeriye doğru. Ronaldo boş top.
Shoots, and this is a world-class
5-1 oldu skor. Gördünüz mü? En son 3 golün hepsini de 4 golün pardon 2-1'di.
replay will give us a closer look.
2-1'den sonra aynen 3 golün hepsini yaptığı pas hatalarından dolayı yedi arkadaşlar.
It's just one Feels
5-1 bu karşılaşmayı kazanıyoruz.
their faces and a rare finish.
Dostluk karşılaşması mücadelesinde arkadaşımıza başarılar diliyoruz diğer maçlarında ve bir arkadaşımızla daha yapacağız, sonra bitireceğiz arkadaşlar.
That's definitely the right choice indeed. More than 100%.
Geldik arkadaşlar şimdi Ensar Dream diye bir arkadaşımız, Ensar diye bir arkadaşımız.
Fans are in this exhibition game. Not a competitive fixture. Both teams will still want to win.
Bakalım bu kardeşimiz karşısında, takipçimiz karşısında neler yapacağız?
This is the 11 unveiled by the home team.
Ensar'a da başarılar diliyoruz. Karşılaşmaya rakibimizin vuruşuyla, takipçimizin vuruşuyla başladık.
Here's Ronaldo.
Yine top kaybıyla başladık. Yine top kaybıyla başladık. Oyun bir kastı orada.
Chiellini with a tackle.
Topu kaptırdık arkadaşlar.
It's with the striker.
Vinicius, Chiellini. Top orada oyun kastı, topu kaptırdık.
It's Messi with the ball.
Fark ettiniz mi? Ronaldo yoksa gidiyordum. Sterling.
Nicely there, stop play.
Sterling'e faul yaptılar. Sterling böyle tam çalım atma sırasındaydı. Faul yapıldı. Pogba kaldır topu. Ronaldo gelişini vurdurmadılar. Şimdi Chiellini. Tekrardan Kevin De Bruyne. Ronaldo sıyrılma çabası. İki kişiden birden mükemmel sıyrıldı. Kaleciyle karşı karşıya 1-0 dakika 11.
Found the top corner with ease, and he gave the goalkeeper little chance.
Ronaldo çok güzel sıyrıldı. İki rakibini birden saf dışı bıraktı. Durumu 1-0'a getirdi arkadaşlar.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
Şimdi santra vuruşuyla tekrardan başladık. Ansu Fati. Ansu Fati'yi sol kanada koyman güzel olmuş kardeşim.
Good ball. Koulibaly with a tackle.
Gerçekten güzel oyuncu. Özellikle FM oynayanlara abi ısrarla tavsiye ediyorum, öyle söyleyeyim.
He's so skillful on the ball.
Ama DLS'de çöp arkadaşlar.
He's onside here.
Ronaldo kaleciye doğru şutumuzu atacaktık ama bu arada Ronaldo'nun önünde kaldı top.
Great chance.
Kaleciden bir hata geldi. Ortaya doğru, kaleye doğru vermek istedik ama rakibimizin topuğundan döndü arkadaşlar.
Confident pass.
Gabriel Jesus ondan derinlemesine pas. Vinicius. Vinicius'a geçmedi.
Won the ball.
Kaleci Courtois'ya kadar döndük, riske girmedik. Ronaldo indirdik Neymar'a.
Volleyed forward. Finds his teammate.
Neymar'dan sağ kanada doğru açtık topu. Messi'nin bayağı bir uzağına gitti top. Messi bayağı bir öndeymiş ama kapıyor Bernat'tan. Messi yaptı ortayı. Ronaldo vurur mu? Vurmadı. Sterling. Sterling'e de vurdurmuyorlar. Tekrar önünde kaldı. Bir karambol. Tehlikeli, riskli derken topu uzaklaştırdı. Şimdi kontraya döndü arkadaşlar.
But he's onside.
Vinicius'la rakibimiz kontraya kalkmıştı.
Ama topu kaptırdı. Tekrardan Ronaldo. Bir o kalede bir bu kalede top.
Lovely bit of skill there.
Neymar'ı düşündük. Neymar'a geçmedi Sterling. Sterling Ronaldo'yu düşündü.
Nicely played.
Sıyrılamadı Ronaldo'yu, döndürmediler.
Showed a bit too much to the opposition there.
Kevin De Bruyne.
Oh, defending.
Dante. Ulan ne maç be. Gabriel Jesus. Van Dijk Ronaldo'yu düşündü.
It's Ronaldo.
Ronaldo geriye doğru Neymar'a verecekti ama veremedi.
He got that pass all wrong.
Yine Dante pozisyonu bozdu.
That's not like him at all.
Gabriel Jesus.
Good ball.
Bir ara pas düşüncesi orada. Vinicius mu abi, kim o? Uzaklardan şut denemesi.
Nice open shot.
Kaleci Courtois.
Well taken by the goalkeeper.
Yoruldum, derin bir nefes aldım arkadaşlar. Çok riskli, tehlikeli pozisyonlar yaşadık ardarda.
Well cut out.
Arda. Şimdi Koulibaly, Vinicius sıyrıldı Koulibaly'den. Vinicius, Vinicius sokuldu Vinicius.
Oh, that was
Kaleciyle karşı karşıya.
inches away from goal.
Dışarıya vurdu. Vinicius dışarıya vurdu arkadaşlar.
Oh, agonisingly close.
Bu fırsatı değerlendirmesi gerekiyordu bence.
Let's see how near he came to getting on the score sheet. Keeper putting plenty And it's half-time.
Ama değerlendiremedi. Olsun bakalım, ikinci yarıda neler yapacağız göreceğiz hep beraber. Üçer oyuncu değişikliği birden yaptık.
1-0 there, half-time.
İkimiz de arkadaşlar. Ben de 3 oyuncu değişikliği yaptım. Arkadaşımız da 3 oyuncu değişikliği yaptı. Ve karşılaşmaya başladık. Uzun bir top düşüncesi Ronaldo'ya geçmedi.
That will be the goalkeeper's ball then.
Kaleci kim abi bu? Farel. Tanımıyorum valla. Eriksen.
Have the ball again.
Eriksen'i oyun aldık ikinci yarıda. Eriksen'den Ronaldo düşüncesi geçmedi.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Chiellini var orada. Defansın bel kemiği. Bende de var. Arkadaşımızda da var. Gabriel Jesus. Sıyrılma çabası ama 3 kişi var orada. 3 kişiden sıyrılması birazcık zor olacaktı.
Easy for the goalkeeper there.
Kaleci Courtois'da kaldı doğal olarak top. Courtois'dan güzel bir top. Ronaldo'nun önünde kalırsa Courtois bir asist daha yapabilir. Ronaldo! Mükemmel gol. Asist Courtois. Kaleci Courtois yine asist yapıyor arkadaşlar.
Here's a build-up to that great goal.
Direkt Ronaldo'yu düşündü. İleride boş pozisyonda gördü onu.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Ronaldo bekletmeden vurdu şutunu. Durum 2-0'a getirdi. Kaleci Alisson yine asist yapıyor. Son maçımızda Falcao'ya yine güzel bir asist yapmıştı. Hatırlayanlar vardır. Bu arada offside.
Has he tried from distance? That's good work by the defence, just offside.
Vurduk topu ama offside arkadaşlar. Nasıl offside abi o? Gösterirken bile offside değildi sanki. Bak geçmeseydim onu, birazcık baksaydım ya.
Finds his teammate.
Neyse, Neymar. Bu bir dostluk maçı olduğu için bir şey demeyeceğim arkadaşlar.
Good distribution. The assistant's got his flag down.
Gabriel Jesus. Jesus.
He's onside.
Jesus ilerliyor. Bozduk pozisyonunu Chiellini ile önünde kaldı.
Shoots. Oh, that was a real chance.
Niye durduk orada? Ama Vinicius yine kaleyi tutturamadı arkadaşlar.
Let's see how close that one was to going in.
Rakibimiz yine büyük bir fırsat yakaladı burada ama Vinicius kaleyi tutturamadı.
No card yet from the referee.
Evet, bu şekilde yapacak bir şey yok kardeşim. Sağdan emojileri görüyorsunuz. Koulibaly.
Well to win the ball back.
Ondan Neymar düşüncesi Pena. Pena girdi araya, Modric.
Oh, wayward pass.
Modric, Chiellini.
Normally so accurate with his distribution.
Van Dijk. Biz vuruyoruz, rakipten dönüyor.
Here's Ronaldo.
Biz vuruyoruz, rakipten dönüyor. Önümüzde kalıyor arkadaşlar. Bu arada Jesus'a mükemmel bir ara pas vardı ama oyunda niye takılıyor bilmiyorum. Kaleci Courtois uzaklaştı. Ronaldo'ya geçmedi.
He's headed the ball forward.
Yine Vinicius. Eriksen var orada. Vinicius'un önünde mi kalacak?
And he's given possession away in a dangerous place.
Eriksen. Top Eriksen'de kaldı. Eriksen sıyrıldı. İkinci, üçüncü rakibinden faali kullanacağız arkadaşlar.
Nifty bit of footwork there.
Kayıtta bir sıkıntı oldu. Belki bir 10 saniyelik geri kısabilirim. Gidiyorduk. En son biliyorsun Ronaldo'ya bu arada güzel bir top.
He has a go.
Kalecide kaldı top.
Atağa gidiyorduk.
Jesus.
Orada kesildi arkadaşlar.
That's good
Faul yaptı arkadaşımız o atağa giderken. Şimdi faulü kullandık. Yani bir 10 saniye falan kesebilirim o arada.
Nicely played. You've got to admire skill like that.
Onun bilgisini vereyim. Kayıt durdu bir anda. Onu düzelttim. Kaleciye doğru geriye dönelim.
Good clean challenge.
Eriksen'e geldi. Şimdi Luka Modric.
Modric.
Luka Modric. Güzel bir pas Ronaldo'ya. Bekletmeden Messi'ye mükemmel pas. 90+4 diyor hakem. Messi.
It's Messi with the ball.
Messi boş pozisyonda ilerliyor. Kim abi o?
Oh, look at that challenge.
Dante geldi. Pozisyonu bozdu. Oyun da bu arada takılıyor arkadaşlar. Son düdük geldi.
Both teams have been put through their paces and they're raring to go.
Bu karşılaşmayı da 2-0 kazandık. Kardeşimize teşekkür ediyoruz bu karşılaşmayı bizimle paylaştığı için. Evet arkadaşlar, abonelerle oynadığımız karşılaşmanın sonuna geldik. Sizler de benimle maç yapmak istiyorsanız açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki mevcut. Oraya gelip oradan haberleşiriz. Orada VS paylaşım kanalı var. Zaten bana golleri oradan atıyorsunuz. Kadroları oradan paylaşıyorsunuz Discord'dan. Paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Play Store'da zaten Discord var. Yani bu bir Discord reklamı değil ama bana başka atacağınız yer yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Instagram'dan atanlar falan oluyor. Instagram çok karışık olduğu için Discord'da daha güzel, daha paylaşımlı oyunlar falan da aralarımı kendi aramızda maçlar da yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. Discord'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.